Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Kader Bağları dizisinden setten görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kader Bağları dizisine dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kader Bağları dizisine dair yeni haber ve bilgileri bilmek ve duymak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.